Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Olimpik Havuzunda paletli yüzme açık su gençler bireysel Türkiye şampiyonasına 17 kulüpten 57 sporcu, diğer müsabakaya ise 291 sporcu katıldı. Müsabakalar öncesinde açılış seremonisi yapıldı. Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali İhsan Kabakçı yarışlar hakkında şöyle konuştu. Bugün şehrimizde, Kayseri'mizde Gençler e, açık paletli Türkiye Şampiyonası'nın gerçekleşmesi, gerçekten de dönemsel anlamda 27 totalda kulübün 350'nin üzerindeki e, e, ağırlıklı sporcunun olması e, kız erkek e, bizi burada bu yarışmanın yapılmasını herkelerde e, memnun kılıyor. Çünkü e, başta sporları anlamında yüzmede, işte palette olsun, e, açık su olsun, havuzlarda olsun. Bunlar büyük organizasyonlar, iyi şampiyonalar. Hem spor turizminin gelişimi, hem o branşın o şehirde ve diğer alanlardaki gelişimine vesile olan önemli bir organizasyon olarak görüyoruz. Yoğun da bir katılımlar. Kayseri ve il müdürlüğümüz olarak iyi bir misafirperverlik sergilediğimizi, iyi bir organizasyon ekibimizin olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Bu da sorunuzun içinde olduğu gibi biz tüm şampiyonaları şehrimizde yapmak istiyoruz. Biz hem ilimizde hem de bölgemizde çok büyük bir e, organizasyon olmuş oldu. E, bundan sonra yapılabilecek e, faaliyetlerde de ilimiz inşallah hem öncelik sağlayacak hem de e, bu yarışmalara ev sahipliği yapacak. Müzik